Elimdeki kulaklık malumunuz Kasım ayındayız. iki bin yüz liraya kadar fiyatının düştüğünü gördüm. Instagram'da paylaşmıştım. Bugün baktığımda iki bin iki yüz elli liraya satılıyor ve Havit'ten alıştığımız üzere yine fiyat performans oranı bazı noktalarda çok dikkat çekici bir kulaklık. Niye böyle söylüyorum? Bluetooth altı desteği var bu fiyata. Yüksek çözünürlüklü, kablolu ve kablosuz ses sertifikası var. Bununla beraber hibrit A N C'si var. Tabii ki her üründe olduğu gibi bu üründe de bahsetmemiz gereken bazı eksiler var. Artıları da eksileri de anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi artılarla başlayalım. Bluetooth altı desteği var. En güncel Bluetooth standartlarından bir tanesi. Tabii ki telefonunuzun da Bluetooth altı desteklemesi ya da hangi cihaza bağlayacaksanız gerekiyor ki bu daha verimli bağlantıdan, daha düşük gecikme süresinden vesaire faydalanabilin. Ama şunu söyleyebilirsiniz. Ya Kerem, benim kullanacağım telefon işte Bluetooth dört nokta iki beş. Bluetooth geriye dönük de bir teknoloji olduğu için arkadaşlar yine kullanabilirsiniz ama Bluetooth altının o en üst seviye özelliklerinden faydalanamazsınız. Birinci bahsetmem gereken nokta bu. İkinci konu, bayağıdır anlatacağım anlatacağım. Ayrı bir video çekecektim de bu video birazcık fırsat oldu, iyi oldu. Şimdi pek çok kulaklığın kutusunda biz Hi-Res Audio, Hi-Res Audio Wireless sertifikalarını görüyoruz. Bu Türkçesi yüksek çözünürlüklü sesi kablolu ve kablosuz olarak bizlere sunduğunu ifade ediyor. Ama burada bilmeniz gereken bazı şeyler var. Bu sertifika zaten C D kalitesinin daha üstünde bir bitrate'de ve kilohertz'de bize bir ses iletebildiğini anlatıyor. Ama işin içine bir de kodekler giriyor. Kodekler tarafında da zaten eğer iPhone kullanıyorsanız bu Hi-Res Audio'nun kodekleri iPhone tarafından desteklenmediği için zaten bundan faydalanamıyorsunuz. Orada S B S veya A A C kullanıyoruz. Ama bir Android telefon kullanıyorsanız ve güncel Android telefonlarda L D A C gibi Hi-Res Audio sertifikasına dahil kodekler kullanıldığı için bu böylesi kulaklıklarda Android telefonlarla aslında daha iyi verim alıyoruz. Ama burada yine çoğu kişinin bilmediği bir nokta var. Çoğu Android telefonda bu L D A C gibi farklı kodekleri açabilmeniz için mesela ben Google Pro X Large'da denedim. Öncelikle geliştirici ayarlarını açmanız gerekiyor. Derleme numarasına böyle yedi kere falan basınca geliştirici seçenekler açılıyor. Geliştirici seçeneklerinden de ilgili kodek ayarını bulup onu L D A C veya hangi işte kulaklığınız ve telefonunuz daha yüksek, daha Hi-Res sertifikasını destekleyen hangi kodeği kullanıyorsa ona geçiş yapmanız gerekiyor ki tam verimi alabilin. Bu işin bir de tabii ki işte hangi müzik stream servisinden alıyorsunuz. Mesela Spotify'daysanız işte ayarlarda en yüksek kalite seçili mi değil mi gibi böyle çok çetrefilli bir konu. Bunun için ayrıca bir video da yapacağım ama Havit'in bu modelinde olduğu gibi eğer Hi-Res ses sertifikasına sahip bir kulaklık kullanıyorsanız ve buna uygun Android bir telefonunuz varsa ayarlarınızı kontrol etmeyi unutmayın. Belki de cihazınızdan alacağınız verimden daha azını alıyorsunuz bu ayarı yapmadığınız için. Yani günün sonunda artılar tarafında arkadaşlar bu Kulaklığın bu fiyata sunmuş olduğu ses performansı gerçekten güzel. En yüksek ses şiddetini aldığımızda ben hep söylüyorum, beni tatmin edici bir yüksekliğe çıkabilmesi lazım. Kısık kalmaması lazım. O anlamda da çok güzel. Sadece burada eksi olarak bir parantez açıp şunu söyleyebilirim. Bazı insanlar aldıkları kulaklıkta çok bas odaklı şarkılar dinledikleri için çok böyle bangır bangır bir bas arıyorlar. Bu kulaklık öyle bir kulaklık değil. Daha dengeli, daha böyle işte midlerin ve işte orta seslerin daha yoğun hissedildiği bas anlamında eğer öyle bir insansanız o noktada sizi tatmin etmeyebilir. Sadece eksi olarak onu söyleyebilirim. A N C konusuna geleyim. Aktif gürültü engelleyici bence günümüzün en güzel teknolojilerinden biri. Çünkü hep aynı örneği veriyorum. Normalde bizde mesela burada bir hava temizleyici var ve maalesef içeride sigara içtiğimiz için sürekli çalışıyor. Bir süre sonra onun çıkarttığı sesin aslında bizi ne kadar rahatsız ettiğini beynimiz algılamamaya başladığı için fark etmiyoruz. Ama o hava temizleyicisini kapattığımızda herkeste şöyle bir şey oluyor. Oha, ne kadar çok ses çıkartıyormuş ve o sessizliğin keyfini o zaman anlayabiliyoruz. Ben de ne zaman A N C'li kulaklıklar kullanmaya başladım, İşte uçakta, otobüste, yani bir şarkı dinlemiyorsam bile o devam eden uçağın motor sesi, uğultusu falan o kadar ciddi bir şeymiş ki yani ben şu anda AirPods Pro üç kullanıyorum. A N C konusundaki en iyi kulaklık. Şimdi bu modelle kıyasladım ister istemez. Yani kıyaslanabilecek bir seviyede değil ama uçakta bir seyahatim vardı. Çok da güzel denk geldi. Bu kulaklıkla beraber gittim. Yanıma AirPods Pro üçü aldım. Aralarındaki fiyat farkı on beş kat falan galiba. AirPods Pro üçte sağır oluyorsunuz. Yani gerçekten en ufak bir ses bile duymanız mümkün değil. Kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Bu kulaklığı denediğimde çok ince bir ses kaçırdı ama yine hani öncesi ve sonrasını kıyasladığımda çok ciddi duyduğum bir sesin de kesildiğini anladım. Yani hem işte iki bin lira olsun. Bu arada on beş katı olmuyor ya fiyat. on üç on dört bin desek yedi sekiz katı falan, onu düzelteyim. Benim matematik her zamanki gibi felç. Yani keşke şu olsa, yani hem iki bin yüz liraya alayım hem AirPods Pro üç gibi bir A N C'si olsun. Öyle bir dünya yok maalesef. Keşke öyle olsa. Ama A N C performansı olarak da büyük oranda mutlu olursunuz. Hani sırf var demek için eklenmiş bir A N C değil, bir fark yaratıyor. O yüzden söylüyorum. Mutlaka bu kulaklıklarda önemli olan noktalardan biri mikrofon performansı. Farklı şartlarda almış olduğumuz mikrofon kayıtlarını dinleyin. Canlı canlı görmüş olun. Ardından devam edelim.
Şu anda stüdyo ortamında Havit'in bu kulaklığıyla bu ses kaydını gerçekleştiriyorum. Evde herhangi bir gürültü yokken karşı tarafla konuştuğunuzda tam olarak duyduğunuz şekilde ses iletiliyor. Bir de şimdi gürültü yapalım bakalım onda nasıl. Şu anda size ne kadar geliyor bilmiyorum ama arka tarafında bir havaalanı gürültüsü sesini açtık hoparlörden. En olmadı bir kameradaki sesle de kıyaslarız. Şu anda bayağı bir gürültü çıkıyor oradan.
Gürültülü bir alanda telefonla konuştuğunuzda da bu şekilde iletilecek.
Şimdi arkadaşlar bence eksi olarak bu kulaklıkla alakalı kabul edebileceğimiz tek nokta şu yan taraflarında şöyle vurduğumdaki sesten de anlayabileceksiniz. Haliyle fiyat bandı sebebiyle Allah'tan bağlantılar metal, yani şu kafa ayarını yaptığınız yerler falan metal, sağlam bir materyalden. Ama tabii ki kulaklığın bu dış çeperi, yan taraflarında işte şu arkada plastik kullanılması, ön taraftaki petlerin suni deri olması falan o anlamda uygun fiyatlı bir ürün hissiyatı veriyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Genel tasarım anlayışına bakarsanız çok büyük oranda AirPods Max'ten esinlenilerek tasarlanmış bir kulaklık olduğunu görürsünüz. Bu bazı insanlar için artı bir noktada olabiliyor. Bazı insanlar için ya işte hani onun bir benzeri uygun fiyatlısı gibi algılandığı için eksi bir nokta da olabiliyor. Orada kararı size bırakıyorum. Bir de şöyle bir detay söyleyeceğim. Kendim kullanırken düşündüm bunu. Şimdi benim kulaklarım bence çok böyle hani ortalama bir insan boyutunda. Eğer kulaklarınız biraz olduğundan, yani genel ortalamaya göre büyükse bu kulaklığın kulaklık petlerinin çapı size yetmeyebilir. Ben kullanırken çok onun böyle sınırda olduğunu hissettim. Şöyle takayım. Benim mesela kulaklarımı tam olarak içeri alıyor ama kulaklarımın şu uç kısmı buraya denk geliyor. Yani bir tık daha mesela kulaklarım büyük olsa rahat edemeyebilirdim. Belki alırken dikkat edebileceğiniz bir konu o olabilir. Ben kullanırken onu hissettim. Tabii ki uzun süreli kullanımlarda suni ped olduğu için terleme yapıyor. Özellikle şu an hani kış aylarındayız yine ama hani yaz aylarına falan girdiğimizde o yine bir eksi nokta sayılabilir. Ama hep aynı yere geliyoruz. Yani iki bin liraya illa hani bazı eksileri olması gerekiyor malzeme kalitesinden ötürü. Onun dışında pil ömrü zaten hep söylüyorum. Bu kafa üstü kulaklıklarda bataryaya alan sağlanabildiği için haftada bir falan şarj ederek çok rahat kullanabilirsiniz. O anlamında iyi. Hem kablolu hem kablosuz kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisinden bir tane taşıma çantası çıkıyor. Yine bu fiyat segmenti için güzel bir detay. Bende bir tane Sennheiser Accentum vardı. O zamanın fiyatı ya hatırlamıyorum ama üç buçuk dört bin lira falandı. Bir taşıma poşeti bile çıkmıyordu mesela. Böyle fiyat performans ürünlerinde olması güzel. Kontrol tarafında şöyle bir tuş yapmışlar buraya. Hani şarkı değiştirmek vesaire için kullanabiliyorsunuz. Uygulama desteği var. İşte güncelleme alması, equalizer ayarı falan, onları yapabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar genel toplamda ne kadar şu anki mevcut güncel kulaklık fiyatlarına hakimsiniz bilmiyorum ama iki bin lira bandına baktığım zaman rakip olarak hani iyi marka diye sayabileceğimiz bir tane Anker var. Ama o Anker'in teknik özellikleri de Havit'le kıyasladığımızda geride kalıyor. Yani maalesef artık bugün zaten bu özelliklerde daha böyle hani Sony gibi, işte Sennheiser gibi falan markalar istediğinizde dört beşlere çıktığınız için bu fiyat bandında teknik özellik, ses kalitesi vesaire anlamında çok iyi bir yere oturuyor. Alırken tabii ki söylediğim eksileri de e, bilerek alın ama bu iki bin lira bandı için benim gönül rahatlığıyla tavsiye edeceğim, bütçeyi çıkartamayan insanların pişman olmayacağını düşündüğüm bir kulaklık. Zaten hep söylüyorum, yani beğendiğim ürünü sadece ekranlarınıza getiriyorum. Havit'te bir inceleme işbirliğimiz olsa da siz de her zamanki gibi varsa yorumlarınız, sorularınız aşağıda belirtebilir. Bu videoyu beğenerek ve varsa hype puanlarınızı bana kullanarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.